Esra Hocam merhaba.
Merhabalar.
Bugünkü konumuz ilişkilerdeki sadakatsizlik ve aldatma. Dilerseniz hızlıca o can alıcı soruyla başlayalım. İnsan neden aldatır?
Şimdi sadakatsizlik aslında ilişkilerin en çok bitme sebebi. Şu an biliyoruz. Evliliklerde, ilişkilerde en çok sadakatsizlikten bitiyor. Peki neden aldatıyoruz? Sevdiğimiz halde aldatıyor muyuz? Sevmediğimiz için mi aldatıyoruz? Aslında en önemli soru nedenden daha çok bence sevdiğimiz halde aldatıyor muyuz? Evet, aslında baktığımız zaman sevsek bile aldatıyoruz. Çünkü neden olabilir bu aldatma olayı? Şimdi ilişkiler ilerlediği zaman, özellikle monotonluk olduğu zaman ilişkilerde bu bizim hep bir arayışımız var. İnsanoğlunun arayışı tutku ve heyecan. Haz arayışındayız. Yani yaşamın tüm döngüsü bunun üzerine ilerliyor. Haz arayışındayız. Haz da en çok tutku ve heyecanla ilerliyor. O yüzden o ilişkinin içindeki monotonluk, güvenli limanınız bir süre sonra o tutku ve heyecanı size vermemeye başlıyor. Siz de o güvenli liman dururken o tutku heyecanı arayabileceğiniz farklı partnerlerin arayışına geçebiliyorsunuz. Bazen o ilişkinin içinde bulamadıklarınızı arıyorsunuz. Bazen o ilişki içinde olsa bile ekstradan bir heyecan arıyor olabiliyorsunuz. Şimdi erkek ve kadın olarak burada ayırmak lazım neden sorusunda. Çünkü genellikle erkeklerin ve kadınların aldatma sebepleri değişiyor. Bu da bizim fiziksel yapımızdan kaynaklanan bir şey. Şimdi fiziksel ve biyolojik kadın erkek olarak yapılarımız farklı. İlişkilerden beklentilerimiz farklı. Kadın sözel bir varlık, konuşmayı, anlatmayı, dertleşmeyi, paylaşmayı seviyor. Dişil özelliklerimiz böyle. Erkek ise çok konuşmaktan hoşlanmaz, daha haz odaklı, ilişkilerde daha farklı odakları olan bir yapıda. O yüzden kadın eğer ilişkinin içinde değer görmediğini çok hissederse, hiç anlaşılmazsa, kimse onunla konuşmazsa, sevildiği hissettirilmezse bazen sevgi arayışını dışarıda arayabiliyor. Yani kadının aldatma sebebi genellikle sevgiyi dışarıda araması sebebiyle olabiliyor. Erkeğin aldatması ise daha tutku, heyecan ve cinsellik arayışıyla gelişen bir şey. Yani bir kadının sırf cinsellik için aldattığını görmemiz çok zor. Çünkü kadın daha çok duygu odaklı bir canlı ama erkek ise sadece cinsellik amaçlı, tutku amaçlı, heyecan amaçlı eşini aldatabilir aslında ya da partnerini aldatabilir. O yüzden burada iki tarafın neden aldattığında değişik süreçler ilerleyebiliyor. Bunu bilmek lazım öncelikle.
Esra Hocam, kadınlar mı yoksa erkekler mi daha çok aldatır?
Şimdi oranlara baktığımız zaman kadın erkek aldatma oranları hemen hemen artık eşit, %50-50. Çünkü özellikle günümüzde teknolojinin, sosyal medyanın gelişmesiyle insanların birbiriyle tanışma ihtimali çok daha fazla arttı. O yüzden farklı partnerler bulma, işte duygusal yoksunluğumuzu farklı partnerlerden Karşılama olasılığımız yükseldi. O yüzden baktığımızda oranlar eşit.
Esra Hocam, kişi aldatıldığını nasıl anlar?
Şimdi aldatıldığımızı anlamak, şimdi yine iki cinsiyetten bahsedeceğim. Erkek aldattığı zaman daha kolay anlıyor kadınlar. Kadın erkeği aldattığı zaman onu anlamak birazcık daha zor. Kadın daha akıllıca ve sistematik ilerliyor bu süreçte. Şimdi bir kere öncelikle eskisinden farklı olması çok önemli nokta. Yani bu farklılık illa kötü anlamda bir farklılık olmayabilir. Yani eşiniz mesela eskisinden size daha yakın davranıyorsa, bir anda daha ilgili davranıyorsa bu da bir aldatma belirtisi olabilir. Ya da eskisinden daha uzak davranıyorsa, size çok yakınlaşmak istemiyorsa bu da aldatma belirtisi olabilir. Çünkü iki tip davranış noktası var burada aslında baktığımızda. Bazen erkek aldattığı zaman ya da kadın için de geçerli bu. Erkek aldattığı zaman şöyle hissediyor, vicdani bir yük hissediyor. Çünkü burada güvendiği bir liman var. O yüzden eşine daha çok iyi davranmaya başlıyor. Ama bazen de diğer kişiye duyduğu aşk ve tutku duygusu çok yoğunlaşırsa eğer evdeki kişiye negatif ve kötü davranmaya başlıyor. Yakınlaşmak istemiyor, dokunmak istemiyor, yan yana uyumak istemiyor. Aynı zamanda diğer partnere de bunu göstermek istediği için yatakları ayırmaya kadar gidebiliyor. Aynı zamanda şu da olabilir. Mesela eskisinden daha bakımlı olabilir. İşte süsüne, saçına, kıyafetine eskisinden daha dikkat eder olabilir. Telefonunu, iletişim araçlarını saklayabilir, ters koyabilir. İşte çok görmenizi istemez. Telefonuna uzandığınız zaman hemen çekmeye çalışır, bir tedirgin olur. Ya da işte tuvalete giderken bile telefonunu yanında alır. Saatlerce orada bir bakarsınız çevrim içi aslında gibi. Yani iletişim araçlarını çok saklıyorsa, farklı yerlerde de kullanıyorsa bu da önemli etken. İş seyahatleri çoğalabilir. İşte toplantılar uzadı, iş seyahati uzadı diyerekten size farklı bahanelerle aslında sizden uzaklaşabilir. Ortak yaptığınız şeyleri azaltabilir. İşte birlikte televizyon seyrediyorsanız, film seyrediyorsanız, yürüyüşe çıkıyorsanız bu birlikte yaptığınız aktiviteleri azaltmaya başlar. Bazen işte partnerler size işte hediye almaya başlayabilir. Bu da birazcık özür amaçlı, orada vicdanını rahatlatmak için yaptığı şeylerden biridir. Onun dışında demin öz bakımdan bahsetmiştim ama bazen erkeklerde de şunu görebiliyoruz. Daha çok doktora gitme, işte sağlığını kontrol ettirme, işte iyi miyim, genç miyim, işte acaba hani sağlığım nasıl diyerekten ilerleyebilir bu süreç. Bazen ikinci telefonlar çıkabiliyor, sahte hesaplar çıkabiliyor. Bunlar da aldatmanın belirtileri. Yani sosyal medya kullanmıyorum diyordur ama bir bakıyorsunuz sahte bir hesap onun hesabı olabilir. Sosyal medyasını özellikle gizlemeye çalışıyor olabilir ya da size hiçbir şeyin şifresini vermemeye çalışıyor olabilir.
Dışarıdayken telefonlarını daha geç açabilir ya da telefonlara dönmeyebilir. Bu sırada toplantıdaydım, açmamam gerekiyor gibi şeyler söyleyebilir. Parfüm kullanmayan biri parfüm kullanmaya başlayabilir gibi. Yani siz eşinizde o değişimleri, kişisel bakımını, size yakınlaşma ya da uzaklaşmasını hissedebilirsiniz. Ama bu çok duygusal bir aldatmaysa genelde yaşadığımız şey uzaklaşma.
Esra Hocam, aldatıldığından şüphelenen bir kişi nasıl davranmalı?
Şimdi öncelikle aldatıldığınızda emin olmadan hiçbir şey yapmayacaksınız. Öncelikle emin olmamız şart. Çünkü siz bir şeyden şüphelenip devamlı işte bir şeyi karıştırırsanız, stalklarsanız, takip ederseniz ve elinizde tam net bir şey olmadan bir şey söylerseniz o zaman siz ciddiyetinizi kaybediyorsunuz ve sadece adınız dırdırcı oluyor. Hatta erkek bu konumda veya kadın da olabilir, suçlu olsa bile size suç atmaya başlıyor. O yüzden bu noktada eğer tamamen eminsek, bir iletişim gördüysek, sohbet gördüysek, bir şey yakaladıysak o zaman şurada öncelikle karşı tarafla önce güzelce konuşacağız. Şimdi özellikle kadınlar için şunu söylemek istiyorum. Lütfen aşırı öfkeli, sert ve agresif tepki vermemek çok önemli. Çünkü bu karşı tarafa bahane olabilecek bir şey olmuş olabiliyor. O yüzden öncelikle karşınıza alacaksınız. Ve karşı tarafa bunu gördüğünüzü, bundan emin olduğunuzu ve bu şekilde ilişkiyi asla götüremeyeceğinizi, bunun gururunuzu çok kırdığını, çok üzüldüğünüzü belli edeceksiniz. Yani esas ana nokta çok üzüldünüz, kırıldınız ve artık şunu düşünüyorsunuz: ben bir daha seninle yakınlaşamam. Şimdi burada şu nokta var. Bunu demek istememin sebebi ayrılın demek değil. Ama mutlaka ama mutlaka ayrılacağınızı zannetmeli. Yani sizi kaybedeceğini düşünmezse aldatma çok kötü bir şey olarak gözükmeyebilir. Şimdi bazen baktığımda artık adamlarda ya da kadın da olabilir. Farklılık göstermek istemiyorum ama aldatma bir alışkanlık haline geliyor. Çünkü çok ağır bir bedeli yok. Ha, bir çiçek aldım, bir kolye aldım, iki sohbet ettim, düzeldi aram diyor. O zaman şunu düşünüyor insan. Neden bir daha yapmayayım? Oradaki haz çok güzeldi. Yediğim cezadan çok daha güzeldi. O zaman tekrar yerim ben bu cezayı, tekrar bu bedeli öderim. O yüzden bedel ne kadar ağır olursa bir daha aldatma davranışının tekrarlanma olasılığı o kadar az olur. O yüzden bunu iyi düşünüyor olmak lazım. Sizi kaybettiğini düşündüreceksiniz. Bir hafta, iki hafta yok olun ya da eşinizi, partnerinizi evden gönderin. Size hiçbir şekilde ulaşamasın. Bu birincisi. Tabii bunu yaparken diğer madde şu. Aldatılmanın sizle ilgili olan tarafı çok az. Çünkü bazen şunu sorgulayacaksınız. O benden daha mı iyiydi? Daha mı güzeldi? Onda ne buldu? İşte ben o zaman iyi değil miyim, güzel değil miyim, ben çirkin miyim? Şimdi aldatılmanın sizinle alakası yok. Sizle alakalı kısmı %10. %90'ı karşınızdakinin kişiliği ve zaaflarıyla alakalı. Çünkü aldatmak, sadakatsizlik aslında bir zaaf, zafiyet. Çünkü herkes dürtüsel davranabilir. Ama dürtüsel davranmak İşin kolayı, dürtüsel davranmak nedir? Haz odaklı olmak, işte çok güzel bir kadın ya da birini elde etme dürtüsüyle hareket edip söz verdiği ilişkiyi bozma uğruna o dürtünün peşinden gitmektir. O yüzden bu bir zafiyettir aslında, bu bir kişilik özelliğidir. O yüzden insanlar bunu ay ben böyleyim, kötüyüm herhalde, ben daha az güzelim diyerek değerlendirmeyeceksiniz. Sonrasında diğer madde ise aldatıldıktan sonra buna ne sebep oldu, nasıl ilerledi, bu sürece geldik? Sizin bu süreçte işte ilişkide gördüğünüz hatalar nelerdi gibi değerlendirme sürecine girmek çok önemli. Kişinin kendi içinde değerlendirmesi. Bu sadece bu ilişki için değil, ileride de hatalarımızdan ders almak için bu ilişkinin değerlendirmesini yapmak lazım. Sonrasında eşiniz ya da partneriniz size çaba göstermeli, size ulaşmaya çalışmalı ve gerçekten size tekrar güven vermek adına her şeyi yapacağınız söz vererek affedecekseniz o sürece gitmelisiniz. Yani burada şu süreç var. Biz aldatıldık ve bir daha bu şekilde bir ilişki içinde olamayacağımızı, kendimiz bu şekilde yapamayacağımızı karşı tarafa düşündürttük. Sonrasında yok olduk. Karşı taraf bir acı çekme dönemine girdi. Eğer gerçekten size karşı yoğun bir duygusu varsa sizi kaybettiği için üzülecektir. Kendimizi suçlamadık. Hayatımıza devam ettik bir şekilde. İşte ah ah vah vah yıkıldık bu şekilde çok göstermemek lazım. Evet üzgünüz ama hayatımıza devam edebiliriz. Bunu da göstermek çok önemli. Tabii işin sonraki süreçlerinde affetme sürecine gireceksiniz. Orada da başka boyutlar var ama ilk aşama bedel ve uzaklaşmak olmalı.
Esra Hocam, şüphelerinde yanılmayan ve ilişkisinde kocası tarafından aldatıldığını fark eden bir eş, kocasını inkar etme sürecinden aldatıldığını itiraf etme ve özür dileme sürecine nasıl getirir?
Erkek, bu çok önemli bir konu aslında. Erkek yakalandığı anda yanında bile görseniz, aa bu kim ben tanımıyorum diyebilecek duruma. Hatta bunun komik esprili durumları da filmleri bile var. Aslında aldatırken eşler şu şekilde aldatmıyor. Bunu özellikle söylemek lazım. Aa ben bu karımı sevmiyorum, kaybedeyim gideyim ayrılacağım ben bu kadından diyerekten aldatmıyorlar. Aldatmak erkek için diğer kadın evdeyken keyifli. Diğer kadının güvenli limanı duracak, o aldatacak ama eşine tekrar dönecek. Yani özellikle evli erkekler diğer kadınları aldatırken şunu söyleseler bile, hani işte ben eşimi sevmiyorum, evliliğimiz hiç iyi gitmiyor, işte ben zaten boşanacağım dese bile çok azı gerçekliği yansıtıyor. O yüzden orada inkar durumunu sıklıkla kullanıyorlar. Yani ya tutarsa inkar edecek ve sonunda o kadar aleni bir gerçekliği bile inkar ederek yürütmeye çalışıyorlar ve bunu gerçekten karşı tarafa, bakın iki tane şey var. Biri inkar etmek, diğeri ise senin yüzünden oldu bunlar demek. Suçlamak. Yani karşı tarafın yüzünden olmuş, sen benimle ilgilenmedin, bak başka kadın beni kapıyordu demek gibi.
O yüzden bu iki süreci de yönetmek için sizin çok dik duruyor olmanız lazım. Sizin eğer gerçekten bir şeye inanır, ben bundan eminim derseniz ve o ne derse desin, ne kadar inkar ederse etsin, siz elinizdeki kanıtlardan eminseniz bir süre dik durduktan sonra karşı taraf artık bu süreci özür dilemeye götürmek zorunda kalıyor. Yani biz ilk kendimizi savunurken ki yol bu. Yani erkek kendini savunurken inkar edeyim belki inandırırım karşımdakini. Ya da suçluyum senin yüzünden oldu bak sen benimle ilgilenmedin başka kadın bana yazdı bir anda kafam karıştı gibi şeyler söyleyerek ya da sen hastasın, takıntılısın, paranoyaksın diyerek sizi de suçlayabilir. Bu üç şeyi size sunar ki önce bu işten bir sıyrılmak için. Ha siz bu üç şeyi de hayır ben kendimden eminim senin söyleyeceğin hiçbir şey benim fikrimi değiştirmeyecek diye en az bir hafta 10 gün dik durursanız sonraki süreç özür dilemeyle gelir zaten. Yani burada dik durmak, kendinizden emin olmak, bildiğiniz şeylere güvenmek, güvendiğinizi göstermek çok çok önemli. Yani siz emin olduktan sonra o inkarlar, suçlamalar sizin yüzünüzden, senin yüzünden demeler azalacaktır. Hatta bazen erkekler aldatıldığı, yakalandığı zaman çünkü büyük bir suçluluk hissediyorlar. Çok yoğun öfke de hissedebilirler. O yüzden bir hafta 10 gün siz kendinizden emin olarak uzaklaşmanız gerekiyor.
Esra Hocam, bir hanımefendiden sorumuz var. Eşim telefonuyla her zamankinden fazla vakit geçirmeye başlamıştı. Gece saatlerinde telefon konuşmalarını ve mesajlaşmalarını yakaladım. Bir gün telefonunu karıştırdım ve Mustafa A adlı biriyle uzun yazışmaları ve telefon görüşmeleri olduğunu fark ettim. Eşime bunu sorduğumda iş arkadaşı olduğunu söyledi fakat ben şüphelenerek telefonunu kaydettim ve bir gün aradım. Telefonu cevaplayan bir kadındı ve şoke oldum. Ne yapmalıyım? Bu konuda yardımcı olur musunuz der.
Şimdi tabii bazen bir şeyleri deşince, iyice irdeleyince ortaya hiç istemediğimiz gibi sonuçlar çıkabiliyor. Şimdi aslında erkeklerin en çok yaptığı bu aldatma saklama şeylerinden biri isim değiştirmek. Biliyorsunuz erkek ismi koymak, şirket ismi koymak, bakkalın ismini koymak olabiliyor. Burada öncelik tabii ki ne konuşma görmüştünüz onu bilmek önemli. Yani karşınızdaki Mustafa A'yla ne konuşuyorlardı? Rumuz kod adı Mustafa olan kişiyle ve aynı zamanda önce eşinizle konuşmanızı tavsiye ederim. Ben muhtemelen eşler bu durumlarda doğruyu söylemeyecektir, inkar edecektir. Burada iki seçeneğiniz var. Ben hani bu konuda çok da yönlendirme yapmak istemem çünkü bazen sonuçlar istemediğimiz gibi gidiyor. İstiyorsanız o kişiyi arayabilirsiniz. Ama bana göre önce eşinizle konuşmak, bunun detaylarını iyice öğrenmek ama konuşurken bu durumdan emin olduğunuzu sanki karşı tarafla konuşmuş ve onun hakkında her şeyi öğrenmiş gibi konuşur ve ilişkinin içeriğini öğrenmeye çalışırsanız çok daha net bilgi alırsınız. Aa, kadın da öyleydi böyleydi değil, ben her şeyi biliyorum.
Aradım böyle çıktı ve bana tüm ilişki dinamiğini anlatacaksın çünkü diğeri anlatmak üzere gibi ya da ben her şeyi biliyorum gibi şeyler söyleyerek gerçeği öğrenebilirsiniz. Ondan sonrasında ilişkinin türüne göre karar sizin.
Esra Hocam, bir sorumuz daha var. Bu kez bir beyefendiden. 12 yıllık evliyim. Zaman zaman eşimi küçük flörtlerle aldatıyorum. Birkaç sefer eşim beni yakaladı ama görmezden geldi. Bu durum beni üzdü ama aldatmadan da duramıyorum. Ne yapmalıyım?
Şimdi tabii burada öncelikle beyefendiyi ne üzdü? Yakalanmak mı yoksa yakalandığı halde hiçbir şey yapmaması mı eşine? Şimdi herkes için hayatta önemli şeyler var. Bazı kişiler için mesela sadakatsizlik bazen bir erkeğin arada işte keyif yapması için yaptığı bir şey olarak algısında olabilir. Boş ver eşim iyidir, hoştur, ben en iyisi görmeyeyim diyerek düşüncesinde olabilir. Onun için sadakat daha ikinci plandadır. Ona bakım vermesi, maddi gücü, evle ilgilenmesi, çocuklarla ilgilenmesi daha önemli olduğu için bu sadakat konusunu geçiştirmeyi kendine misyon edinmiş, görev edinmiş olabilir eşi. Burada öncelikle eş bunu kabul ediyor ya da görmezden geliyor diye tekrar tekrar aldatıyor olmak artık hani sizle alakalı ve yanlış bir şey yapıyor olmak. Ama burada şu durumu görüyoruz. Ben bu soruyu şöyle cevaplamak isterim. Buradaki beyefendi aldatmadan duramıyorum diyor çünkü aldatmaların hiçbir bedeli yok. Bedel olmayan bir şey bize de yanlış gelmiyor. O yüzden beyefendi aldatmaya devam ediyor çünkü karşılığında hiç ses çıkarmayan bir eşi var. Ama buradaki eşin onun sevgisi ya da sevgi olmayan bir şeyi sorgulamamıza gerek yok. Çünkü bu her insan için önemli kriterler değişebilir.
Esra Hocam, bu değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Sizler de Migros TV'ye abone olabilirsiniz. Ayrıca videoların altındaki yorumlara sorularınızı mutlaka ekliyorsunuz. Ben de diğer videolarda cevaplandıracağım. Görüşmek üzere, sevgiler.